Açılıyor. Altıma sıçacağım şu an. Çok zor. Şu an herkes çıktı. <laughs> Çocuktan çaldığım çok iyi oldu. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, o kel adam, kel adam çıksın. <gasps> Kel adam çıktı. Kel adam çıktı. 3 milyon. Abi şaka gibi. Tarkar Tarku Bobito Takrik. Oğlum bu nasıl bir isim? Kaç veriyor? 30 milyon veriyor abi, bu ne? Bartidino Patat Bokidi Trikito. Çok değişik bir isim ama. Ama efsane oğlum. Bu tip ne? Kaç tane? 83 karakter. Şu an bende olmayan bir karakterin şeyi çıktı. Yine mitik gelmiş. Top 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 diye bir karakter. Nyan Cat yok bende. Abi şaka gibi ya. Of. Yine Los Dung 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 Stos en iyilerinden mi? Yeni bir secret eklenmiş. Los Mataitos. Karaban en madumdum. Dos Potos Potitos var. Eseksola. Şaka mı bu? Eseksola var abi. Nereye 2 milyar yaptın lan? Blueberito Bantrik Trikto. Çok mantıklı ya. Yalnız yarın da güncelleme gelecek. Benim base açılmış. <clears throat> Of, bir günde bu var ya ne para yapar. Sigma boy. Lan pıtı yerinde dur lan. Kanetito karakirito. Of. Oğlum şimdi sunuculara girsem. Arkadaşımın sunucuna girmeye deneyeceğim. Darkudini Broken değil. Hepsi çıkmışlar. Bakayım.
Bom. Bom bom bom. 50 dakikada bitti ama çok erken bitmedi mi? Normalde diğer güncellemelerde ama şans süresi bayağı iyiydi. 50 dakika mı ne falan. Bütün 50 dakika şansa geçti zaten. O zaman Turbo doğdu. Lavaka doğdu. Gripus Medusu doğdu. Sonra ne desek? Sonra şey doğdu. Los Potos Bot doğdu. Var ya. İnanamadım. Yeni gelen karakteri doğdurtmadı çünkü ben biraz geç geldim. Neyse başka bir oyun oynayalım bari. Uf, şaka gibi oğlum. Adamlara çıkmayan bana çıkan bir karakter çıktı. 3 milyon bir de. 4 milyon olsaydı 40 milyon verirdi. 10 milyon olsaydı 100 milyon verirdi. 100 milyon çok iyi. Ne lan? Oyun değil oğlum bu. O kadar çok kasıyor ki. Yükleniyor. Kolos Ruat. Orman çocuğu. Kardeşim ben nasıl yapayım bu oyunu? Aa! Checkpoint aldım. Bunlar daha hızlı. Dur. Of. Kız nasıl dayanıyor? Go. Of. Kız yardım et. Ne yaptı lan? Durdurdu. Bak bak bak. Dargudini Dragon değil. Ha, gelmiyorlar. Allah. Bir daha geçsin. Koş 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 koş. Hayır. Hop.
Of. O ne lan? Ah. Lan o da mı öldü? Ben almamıştım checkpoint'i. Kız bizi canlandır. Hayır. Hayır, bizi canlandır. Ne olur. Aa. <laughs> Çok saçma bir oyun ama güzel. O hop. Dorgreen Dragon Free. Geçsin. Oyun kasıyor. Bu ne? Yeşil miymiş? Aa. Ah! Ortadaki sonra sarı. Sonra şu. Yaptım mı? Geliyorum kız, merak etme. Hop hop. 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 Geliyorum kardeşim. Ah. Canlandır beni dostum. Ne olur. Ama checkpoint aldım şu anda. Kardeşim, ben canlandırır mısın? Heh, eyvallah. Şuradan şuradan şuradan. Şuradan. Yaptım. Bitti la. Bu kadar mıydı? Dur bakayım. Sıfırlanmadım. What? Ha, lobiye döndük. Çok saçma ya. Dark Green the Dragon Flame.